Kafeslerinde şimdi ısıtıcı da var. Üç tanesi öldü. Bakalım bunlar yaşayacak mı ama sanki ölecek gibi olanlar da canlandı. Demek ki kutunun içinde oldukları için. Kaçak nereye kaçıyorsun? Çok yaramazsınız ha. Hadi bakalım. Bol bol yiyip için. Bana gübre lazım. <laughs> Ay bebekler ya, kıyamam size. Bak bak, inşallah ölmezsiniz ya. Kaçma kaçma. Bu dişi. Büyük ihtimal. Bir de yumurta da gelir. Oy cü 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 cü. Hadi bakalım. Yeni yerinizde mutlu mesut yaşayın. Size ben lahanalar da toplarım. Lahana yapraklarından yem yaparım. Doğal yumurtalar da çıkar sizden. Ay. Sen ölecek misin? Belki yaşarsınız. Şu an 3, 6, 9, 12 tane falan var. 11 tane.